Şimdi başlıyoruz e, ürünümüze. Nasıl başlayacağız biz onu? Şu şekilde ben yapacağım. dörtte dört istiyorum yapma. Ee, ben burada bakmayacağım. otuz santim, kırk santimlik nasıl tüpler gelecek öyle de yapacağım. Ee, başlıyoruz dörde dört. Ee, bu şekilde. Şimdi bakın, e, burada bir farklı işlem istiyorum yapma. Ee, farklı bir başlangıç. Bunu aslında bu başlangıcı varınca hem e, başlangıç olarak kullanabilirsiniz, büyütebilirsiniz de yapabilirsiniz ama e, ben istiyorum şu şekilde yapma. dörde dört. Ve sonra devam edeceğiz tabii ki, göstereceğim ama başlangıç şimdi böyle olacak bizde. Şimdi tüplerimizi yıkıyoruz. Dediğim gibi ben sürekli ne zaman birleştirme yapıyorum çok az. Ne zaman ben bu sivri uçları birleştiriyorum, ben sürekli geniş uçları birleştiriyorum. O yüzden kesip onları birleştiriyorum. Daha tutkal sürmedim. Alıyoruz tüpümüzü. Görüyorsunuz ki ben bunu sivri kestim ve birleştiriyoruz. Dediğim gibi ben buradan bakmayacağım. otuz kırk santimlik tüp hiç e, bakmayacağım. E, nice gelirse hangi tüp uzunluğu öyle de alacağım. Benim için önemli değil. Şimdi bakın burada birleştirdik onları ve eziyoruz tüpümüzü. Ezilmiş yer bizim kalacak alt kısmında ve o alt kısmı öyle de kalacak altta. Çünkü biz, bu bizim açık sepetimiz olacak ve birleştirmiş yerler kalacak alt tarafta. Bu olacak üst tarafımız. O yüzden o bize lazım, görsel olarak güzel olsun. Burada eziyoruz tüpümüzü iyice ve başlıyoruz. Aslında şimdi elde başlayacağım çünkü bir tık zor olacak. Ee, şu şekilde koyuyorum tüplerimi. Pardon, alttan koyuyorum onları ve şu şekilde onları şimdi dediğim gibi bir tık zor olacak. Şu şekilde bize lazım onları. Burada düzeltin, korkmayın. Biz sonra onları iyice ezeceğiz burada. Şu şekilde çapraz olarak onları koyuyoruz. Ve burada iyice onları eziyoruz arkadaşlar. Buraya şimdi alt tarafa gidiyoruz. Aynı şekilde de burada.
Burada çalışın. E, bu sizin tüpleriniz gelsin tam buraya. Ona çok hem ne sıksın ne de bol olsun. Aynı çalışın onlar olsun. Evet. Şu şekilde gördünüz. Biz onu kapladık çapraz içine. Alt kısmında görüyorsunuz şu şekilde. Dediğim gibi sonra biz bu ortayı iyice ezeceğiz. Çünkü burada hem e, tüpler birbiri üstüne hem de bu e, çapraz çok yukarıda olmasın için biz onları sonra ezeceğiz sizinle. Şimdi devam ediyoruz. Yeniden dört tüp alıp dört tüp aldım ve buraya yerleştiriyorum. Çalışın bu yeni tüp, gelen tüpler burada tam olsun bu çaprazın altında ve buraya geldikçe bu tüpleri şu şekilde yerleştiriyoruz. Yukarı, bu taraftan buraya yukarıya ve alta gidiyor. Şu şekilde. Bu tüpü buradan alıp çaprazı yerleştiriyoruz ve altına onu gönderiyoruz. Şu şekilde. Burada görüyorsunuz ilmek sanki bir tık büyük oldu. O yüzden biz ne yapıyoruz? Tabii ki çalışıyoruz burada tüplerimizi yerleştirme. Onlar aynı şekilde olsunlar. Şu şekilde. Evet, bu da altına gidiyor. Alt kısmı bizde şu şekilde. Dediğim gibi ben burada yapacağım dörde dört. O yüzden e, burada şimdi ben aslında ben e, ürünüm çok büyük olmayacak için, çünkü e, nasıl demek e, yaklaşık dört yüz tane tüpüm sadece var. O yüzden e, ben burada hmm, nasıl demek hmm, çok büyük ürün istemiyorum yapma. Bunu şöyle değiştireceğim çünkü bir tarafı sanki büyük bana geldi. Bu çapraz, o yüzden ben onu bir tık değiştirdim. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz bunu kapatıyoruz. Şimdi yanında biz tekrar yapacağız. Nasıl biz burada arka tarafta onu kapatacağız. Bakın buraya geldikçe burada bizim bir tüpümüz. Ve biz onu nasıl yapacağız şimdi? Bakın. Buradan kesiyoruz tüpümüzü şu şekilde. Ve bu tüpün altına onu yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Oraya bir miktar tutkal koyup, ama mutlaka ilkten tüplerinizi yerleştirin. Çünkü o kalırsa sonra öyle de kalacak. Şu şekilde.
Görüyorsunuz alt kısmı bizim şu şekilde oldu. Burada iyice bastırın çünkü dediğim gibi burada bayağı şey oluyor. Şu şekilde. Bunu varınca aslında aynı şekilde burada e, onu bırakmak, yoksa bu tüplerin altına biz öyle de şimdi yapacağız. O yüzden ben onları şimdi birazcık kesiyorum. Şu şekilde kesiyorum onu. Ve çalışacağım şimdi bu tüplerin arkasına onu gönderme. Şu şekilde. Burada çok şey yapın çünkü orada iyice biz onları sıktık. Girmiyor ki. Girse keşke. Girmiyor, istemiyor girme. Ama oraya onu lazım sığdırma. Çünkü biz onu oraya kapamasak da yer başka yok. Böyle biraz açacağım. Oraya da bir miktar aslında tutkal koyabilirsiniz. Ben şimdi sadece böyle gösteriyorum. Şöyle iyice onları oraya sıkıştırın ve bırakın orada onu. Şu şekilde bizim ilk sıralarımız oldu. Burada görüyorsunuz bayağı böyle kabarık duruyor. Onu aslında varınca sonra merdane alma ve şey yapma. İyice ezme. Ee, devam ediyoruz. Şimdi aynı şekilde bu iki tüpü bırakıyorum. Ben sonra onları işte kullanacağım. Ee, aynı şekilde yoksa bir tanesini alacağım ben şimdi. Şey yapmamak için. Şimdi aynı şekilde buraya koyuyoruz. Tekrar dört tane tüpümüzü şu şekilde ve aynı şekilde de burada çaprazlara yapıyoruz. Burada e, ben kestim ama siz istiyorsanız varınca devam edersiniz. Sadece üç oldu. Siz varınca bütün tabanı bu şekilde yapacaksınız. Sonra sadece buraya yazmaya geleceksiniz. Burası e, bayağı tüp olacak çünkü burası görüyorsunuz dörder dörder. Daha ince yaparsanız güzel olmayacak çünkü e, nasıl demek e, ürünümüz zaten küçük olacak. Hem de tüpler kalın, e, öyle olmuyor. Şimdi aynı şekilde onları çalışıyoruz. Yan yana koyma ve buradan aynı şekilde biz burada pardon birleştirilmiş kalmış yukarıda.
Aynı şekilde de burada. Şu şekilde. Ve çalışıyoruz. Tabii ki burada ne zaman şimdi biz ilmekleri yapacağız. Ondan sonra buraya varınca onları sığdırma. Çünkü nasıl demek biz hmm, bunlar açıldı. Şu şekilde altına gidiyorlar. Bunu da iyice ezip orayı içine gönderiyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi bu ilk onlar açıldılar ama ben onları tutuyorum. Ee, size göstermek sonra ben onları birleştiririm orada. Şimdi aynı şekilde e, buraya geliyoruz. Bu burada, bu burada. Görüyorsunuz son buraya tam. Bunu da buradan delikten çıkarıp ortadan şu şekilde. Burada zaten ilk şeyi zor tutturmaz. Sonra kolay oluyor zaten. Görüyorsunuz. Burasına açıldı. Bakmayın buraya. Ben onları şimdi orada yerleştireceğim ve birleştireceğim. Evet, biz burada ne zaman onları yerleştiriyoruz? Görüyorsunuz sonra burada şey oluyor böyle. Biz onları varınca ona böyle hareket ediyor bu, bu taraflar. E, o yüzden biz onları varınca açalım da hem de böyle sığdıralım. Yerine görüyorsunuz ona hareket ediyor. E, evet, şimdi burada aynı şekilde görüyorsunuz onlar açıldı. Ben onları şimdi iyice eziyorum onları. Aslında gücüm yetmiyor. Ama korkmuyoruz. Onları iyice ezmek. Ve görüyorsunuz arka tarafı çok güzel, çok hoş oluyor. Ee, aslında varınca bu tüpleri şimdi sadece böyle e, tutturma ve bırakma. Onlar öyle kalsın. Sonra biz onları e, şey yapacağız arkadaşlar. Hmm, örgüyü başlayacağız. Örgü içine varınca olacak onları tutturmak. O yüzden e, burada normal zaten. Şu şekilde oldu bizim ortamız. Şimdi bu da iki tüpü tutturacağım ben ve sizinle örgüye başlayacağız. Dediğim gibi bu ortasını varınca büyütme, e, oval şeklinde varınca yapma, bir tepsi olarak oval bir şeklinde varınca devam etme, dörde dört, üçte üç varınca yapma. Ama tabii ki sizin çift sayılı lazım olsun. İnce de burada, ince de burada kare şeklinde lazım olsun. Bu şekilde bizim başlangıcımız oldu. Şimdi ben bu tüpleri tutturuyorum ve sizinle devam edeceğiz. Evet, ben onları iyice ezdim. Görüyorsunuz tüpler bir tık kıvrıldılar ama yok bir şey. Burada arka tarafta görüyorsunuz ben burada hani burada kesmiştim bir parçayı, tutkalladım ve buraya yaptım. Aynı şekilde de burada görüyorsunuz ben onları e, sakladım oraya. E, bunlar böyle olacak.
Düzelecek. O yüzden dediğim gibi istiyorsanız e, sade bu çaprazlarla böyle güzel bir başlangıç yapma, mutlaka daha devam edebilirsiniz. De yapabilirsiniz. Benim için dört tane yeterli oluyor. Şimdi başlıyoruz örgümüze. Ben bu parçayı kestim, kullanacağım. Çünkü o bayağı uzun. Ve başlıyoruz arkadaşlar bir yerden örmeye. Şimdilik sadece ben bütün etrafında bir kere döneceğim. Bir kere döneceğim burada arkadaşlar. Şu şekilde bunları ayrı ayrı yapacağım ben. Şu şekilde. Şu şekilde. Burada çalışın güzel yerleştirme bu dönme yerleri. Evet. E, sesleri duyabilirsiniz dediğim gibi burada bizde birkaç tane inşaat yapılıyor. Sesler maalesef bir yere gitmiyor. Daha uzun zamanda gitmeyecek. O yüzden şimdiden herkesten özür dilerim. Gece çalışıyorum çekme ama gece çok kötü gözüküyor. Nasıl da ışık yapsam. O yüzden zor gözüküyor ve kötü gözüküyor. Gece çalışma da zor. Gündüz çalışıyorum ama gündüz böyle sesler oluyor. Her şeyin eksiği var. Görüyorsunuz bu kare şekli çok güzel. Açıyoruz sonu ve devam ediyoruz. Şimdilik dörtte dört yaptık onları. Görüyorsunuz güzel bir şey oldu. Böyle köşeler güzel oldu.